Bolu Kartalkaya'da bir otelde yaşanan ve onlarca kişinin hayatını kaybettiği yangın faciası ile ilgili Türkiye'ye taziye mesajları gelmeye devam ediyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen hayatını kaybedenler için taziyelerini iletti. Von der Leyen sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Avrupa bu trajedide Türkiye ve halkı ile birlik içinde sevgili Recep Tayyip Erdoğan dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taziyelerini iletti. Kremlin'in resmi internet sitesinde yayımlanan taziye mesajında Putin'in derin üzüntüsünü dile getirdiği ifade edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Erdoğan'a taziye mesajı gönderen ilk isimlerden oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada yangında çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği haberi bizi derinden sarstı dendi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın X hesabından yapılan paylaşımdaysa Türkiye, Bolu'daki korkunç yangın ve trajik ölümlere ilişkin haberler bizi derinden üzdü ifadeleri yer aldı. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı da X hesabından yaptığı paylaşımda düşüncelerimiz kurbanlar ve aileleriyle birlikte yaralılara acil şifalar diliyoruz ifadelerini kullandı.